Değerli izleyicilerimiz, Konya'mızın manevi mimarlarından, mümtaz şahsiyetlerinden, kıymetli hoca efendilerinden bir tanesi Fatih Kültür Eğitim Vakfı ile özdeşleşmiş bir muhterem hoca efendiyi anmaya ve anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi emekli Milli Eğitim Müdürlerinden Mehmet Ali Okur Bey kendisini nasıl tanıdı, e, şahsiyeti, yapısı nasıldı? Bunlarla ilgili sizden bilgi alalım.
Efendim ben gençlik yıllarımda İmam Hatip'te okurken Kur'an-ı Kerim'imi daha güzel okumak için yurtlar, kurslar aradım. Ancak Konya'da maalesef öyle fazla bir kurs yoktu. Burada Topraklı Kur'an kursu vardı. Ancak o günün şartlarında İmam Hatip talebesi olmamız nedeniyle oraya kabul edilmedi, dolu dendi. E, bu arada araştırdım. E, Kur'an'ımı daha güzel okumak için, efendim kendimi daha iyi yetiştirmek için neresi var diye araştırdım. Sonunda Fatih Kur'an kursunda Mustafa Çukurkavak hocamı tavsiye ettiler. Ve kendisini ziyaret ettim. Kendimi tanıttım. Kur'an-ı Kerim'i ilerletmek istediğimi, tecvid üzerine, İslam'ı emrettiği şekilde tilavet üzerine Kur'an-ı Kerim'i okumak ve mümkün mertebe işte hafız olmasak bile Kur'an-ı Kerim'i bir din adamı olarak en güzel şekilde okumak amacıyla kendisine arz ettim durumu. O da beni bu gayretimden dolayı, hocam sen böyle istedikten sonra bugünden itibaren benim burada talebem olabilirsin dedi.
Evet.
Ancak o günden itibaren beni bir talebe olarak değil de bir arkadaş olarak davranmaya başladı. Hatta arabasına bindirdi, evine götürdü efendim. Birkaç gün efendim evinde kaldık. Çoluk çocuklarıyla, ailesiyle tanıştırdı. Bu arada sayın hocam yurtta yani talebelerle ilgilenirken akşam yemeği Kur'an kursunda yedikten sonra eve gittik. Evinde yatırken gece saat ikide beni kaldırdı. Hadi Mehmet Ali Bey, nereye gideceğiz hocam? Kur'an kursuna gideceğiz. Hayırdır hocam?
Dedi ki talebelerden üstünü açan, açan, açan olur. Çünkü kış günüydü o günlerde. Efendim onları kontrol etmem lazım. Anide bayılan olur, hasta olur, o kadar talebe var. Efendim nöbetçi öğretmenimiz görevini tam yapıyor mu? Bir denetlememiz lazım dedi. Ve beraber gecenin saat bir değil iki veya üç sıralarında gittik. Tüm koğuşları tek tek kontrol etti. Üstü açık olan öğrencileri tek tek örttü. Şahsen öyle etkilendim ki o günden sonra Mustafa hocamın tamamen Allah rızası için çalıştığını ve tek gayesinin insanlara hizmet etmek, onları Kur'an yolunda yetiştirmek amacıyla çalıştığına inandığım için o günden sonra samimiyetimiz, dostluğumuz daha çok arttı. Hatta ilahiyata gittim, ilahiyattan arkadaşlar getirdim, hocalarıma tanıştırdım. Sayın hocam da tabii bize görev verirdi. Hatta zaman zaman efendim hocam bugün seninle şuraya gideceğiz. Bu şu günkü Fatih Kültür ve Eğitim Vakfı'nın kuruluşundan, temelinden çatısına kadar tamamen tek kişilik bir gayretle. Sadece insanlarla ilgili değil, teşkilatçılıkta ve binanın her şeyini denetleyerek, yani bir müteahhit gibi tek tek denetler ve çok yönlü bir insan olduğunu, ileri görüşlü bir insan olduğunu o zaman daha iyi anladım.
Hocam e, tam bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bu yirmi sekiz Şubat sürecinin hızlanmasından sonra hocam oradan ayrılmak durumunda da kalmış idi.
Evet, doğru efendim.
Ondan, ondan sonra orada e, bina pejmürde bir halde idi ve orayı ziyarete gidiyor. O hale görünce eyvah ne hale gelmiş şu Kur'an kursumuz diyor. Hakikaten üzülüyor. Ama sağ olsun bugün Derviş Ali Candan Bey'in başkanlığında Mevlüt Öncel abimiz var yine oranın yönetiminde sağ olsunlar. Evet. Şu anda Meram İmam Hatip'in orası aynı zamanda pansiyon oldu. Yine o öğrencilerin nadir ve ender yetişen kaliteli öğrencilerin yetiştirileceği bir ba- e, barınak haline geldi. Yurt olarak e, bildiğim kadarıyla kullanıyorlar orayı. Diyeceğim Fa- e, oradan Fatih Kültür Eğitim Vakfı'ndan hocamızın ayrılmasıyla orası hakikaten pejmürde bir hale gelmiş idi.
Öksüz hale dönüştü.
Öks, öks, öksüz hale geldi.
Doğru efendim, doğru.
Çünkü gece gündüz olağanüstü bir şekilde çalışmaya devam ediyordu.
Ben de buna inanıyorum.
Hocam isterseniz bir de anınızı alalım, böyle bir başka anlatmak istediğiniz.
Efendim, tabii hocamla zaman zaman sohbet ederken bir gün gece yatmadan önce secde ile ilgili bir konuşma yapıldı. E, bu arada efendim secdenin çeşitlerinden bahsedildi. Efendim sehiv secdesi, efendim şükür secdesi ve namaz secdesinin farklı şeyler olduğundan bahsetti. Efendim tabii o gün öğrendik. Yattık. Sabah namazına kalktığımızda efendim hocam Öyle bir sure okuduk. Şu anda tam hatırlamıyorum ama sureyi. Öyle bir sure okudu ki içinde secde ayeti olan bir sureyi okumuş.
Evet.
Bu arada e, hocam tam secde ayeti gelince yattı. Anında Allahu Ekber dedi. Rükû ve secde yapmadan yattı. Biz de e, İmam Hatip okullarında secde ayetlerini okuduk ama uygulamasını hiç görmemiştim.
Evet.
Efendim zaten ilimde bilgiler uygulanmadığı müddetçe tam öğrenilemez.
Evet.
Ha. Bu arada ben de tabii secde ayetinin okunup da secde yaptığını pek düşünemedim o günün şartlarında. Genciz, efendim, tecrübemiz yok efendim.
Tabii.
Bu arada secdede uzattı secdeyi. Sonra dedim herhalde hocam yanıldı. Rükû secde yapmadan secdeye vardı. Yani kendi içimden efendim. Sonra selamdan sonra hocama sordum. Hocam bir dedim secde. Oğlum dedi secde ayet okuduk. Dün size anlatmıştım ya, bunu uygulamasını yaptım. Yani pekiştireç bir şekilde öğretmek için yaptım dedi.
Evet. İşte ilimdeki metodu da oydu.
Evet.
Hocam ben bu noktadan hemen şu noktaya geçmek istiyorum. Ee, tabii Konya'da hakikaten büyük izler bıraktı.
Evet.
Ve biz şu anda İz Bırakanlar programında kendisini anıyoruz. Kimler yetiştirdi ki bu kadar iz bıraktı?
Benim bildiğim kadarıyla şu andaki Kurlu Belediye Başkanı Doktor Ahmet Yıldız'la biz beraber kaldık orada. Şu anda Konya'da pek çok okul müdürü, pek çok okul müdürü, din dersi öğretmeni ve hatta duyduğum kadarıyla AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Bekir Bozdağ'ın da burada okuduğunu biliyorum.
Evet, hukuktayken burada Fatih Kültür Eğitim Vakfı'nda kalmış.
Evet, burada kaldığını, burada yurtta kaldığını, yine Mustafa Çukurkavak hocamın özel ilgilerine, sevgilerine mazhar kaldığını biliyorum.
Evet. O zaman Türkiye'nin veya dünyanın değişik yerlerinde birçok öğrencinin, bürokratın, siyaset adamının yetişmesine vesile olmuş
Hem de benim yine yaşadığım bir şey, ben tabii orada çalışırken bizim Akşehir tarafının Kur'an'a karşı biraz o günün şartlarında ama tekrar ediyorum ama yanlış anlaşılmasın, o günün şartlarında Akşehir merkezden bir tane arkadaşımız vardı İmam Hatip okuyan.
diyebiliriz. Evet. Tabii.
O da köyünden gelmişti.
Evet.
Merkezde hiç yoktu Kur'an İmam Hatip'e giden. Bu arada diğer köylerden araştırdım. Böyle zengin olup da o köyden hiç İmam Hatip'e gitmeyen öğrencileri tespit ettim. Mustafa Hocam dedi ki sana on tane kontenjan veriyorum. Hiç para pul almayacağım. Yemek yatak bize ait dedi. Akşehir'den talebe getir. O bölgedeki çocuklardan burada okurlarsa onlar da gittiği memleketlerde İslam'ı yayarlar. Bu şekilde bir hizmet etmişler oldu dedi.
Evet.
Ben de Akşehir'den özellikle Atakent diye Akşehir'in en zengin, en güzel bir yeri var. Oradan fakir aile çocuklarından dört beş tane. Yine Değirmenköy'den ve diğer oradaki zengin köylerden Talebe getirdim. Burada hafız olarak yetiştirdim. Yetiştirdi hocamız. Sonra Akşehir İmam Hatip bitirdi. Şu anda her biri bir yerde müdür.
Evet.
Efendim.
İdareci, devletin belli konumlarda. Hocam demek ki karşılıksız çalışmanın bereketi çok fazla oluyor ve karşılıksız çalışmalar neticesinde ülkemiz bu hale geldi. Kendilerine Allah razı olsun diyoruz. Ben eğer yine Halit Zıvlak hocama dönmek istiyorum ben eğer uygun görürseniz.
Evet, doğru efendim, doğru.
Hocam e, birlikte ortak çalışmalar yaptınız. Hayır hasenat toplamaya gittiniz. Böyle unutamadığınız hatıralar var mıdır? Onları alalım. Buyurun.
Efendim tabii çok hatıralarımız var. Bu hatıralar içerisinde Yunak'ta sekiz on gün kaldık, oralarda çalışıyoruz. Fakat tozların içerisinde buğday topluyoruz. Bu ara, bu ara bir yaylaya girdik. Yaylaya vardık, adam bizi kovdu ev sahibi. Dedi ki gidin dedi, Kur'an okumasını bilmezsiniz, vaiz yapmasını bilmezsiniz. Buralarda dedi boyuna para toplarsınız, buğday toplarsınız. Bağırdı, çığırdı. Ben acizane adam şiddetli ayakta. Hoca Efendi çok şey insandı, böyle cesur insandı. Girdi içeriye, o seki gibi yere oturdu. Ee, bana dedi hocam bir Kur'an oku Allah'ın aşkına dedi. Ben bir Kur'an okudum. Bir de Keskin Hoca vardı bizim, Mustafa Keskin Hoca. Ona dedi hocam bir de sen oku. Bir de o okudu. Ee, kendi de başladı vaiz yapmaya. Yapınca adam bağırıyor. Fatoş diye bağırıyor. Ulan bu ne bağırkı diye düşündük. Meğersem hanımına bağırmış. Çabuk gel ayran yap diye. Ondan sonra adam bize ayran ikram etti.
Yelkenleri suya indirdi ve bu işi para için değil de hakikaten <clears throat> hayır için yaptığınızı anlamış oldu.
Yelkenleri suya indirdi adam.
Samimi olduğunuzu anlamış oldu.
Tabii hayır için olduğunu, tabii bu yollar kolay bir yol değil, dikenli bir yoldur bu. Bir de Hoca Efendi ile bir gün çıktık, Akviran tarafına gidiyoruz, Bozkır tarafına. Akviran'la Karayün arasında arabamız bozuldu, orada kaldık.
Evet.
Soğuk bir gün, arabayı çıkarma imkanı yok. Kendi güzel şoför olmasına rağmen o gün orada yattık Hoca Efendi ile. Sabahleyin Akviran'a gitti Hoca Efendi, bir araba getirdi geldi, motor. Arabamız şöyle devindiriverdi, araba hemen çalıştı. Ve arabaya bindik geldik. Tabii ki o köylerdeki olan bizim bütün hal ve hareketlerimiz oralarda kaldı yani son derece o köylerde hizmet yaptık. Kırsal yerlerde, şehirlerde, İstanbul'larda zor şartlar içerisinde.
Zor şartlarda değil mi hocam?
Fakat İstanbul'a gittiğimizde orada Allah razı olsun Hoca Efendi'nin bir köylüsü vardı, Mehmet Kederet diye. O çocuk bizi hiçbir yere salmazdı. Onun evinde kalırdık. Bazı benim çocuk vardı orada, onun evinde kalırdık ve çıkardık, cer yapmaya çıkardık. Yani gecemiz gündüzümüz belli değildi. Böyle çalışırdı ve devam ederdik.
Hocam derdiniz de neydi yani bu kadar kendinizi niye sıkıntılara soktunuz, gece gündüz çalıştınız? Ve şunu da söyleyeyim. Ee, hak, hak, hakikaten ilmiyle amil e, öğrenci yetiştirmek niçin bu kadar önemli?
Efendim, her şey cehaletten ileri gelir. Bütün kötülüklerin anası ve başı cehaletliktir, cahil olmaktır.
Evet.
Onun için biz düşünüyoruz ki o zaman yahu bir tek kişiyi kurtarabilsek, şu köyde bir tek talebe alabilsek, o köyden bir talebe almak bize en büyük bir nimet oluyordu. Para pul istemezdik, o talebeyi getirirdik. Yani talebe almak ilmin son derece yüksek bir mertebe ve meziyeti olduğunu bildiğimiz için o çocukları yetiştirip ve gelecek nesilleri dinsiz, imansız olarak, cahil olarak kalmamaları için bizim günümüzde bu kadar bir ilim sahipleri yoktu. Bu kadar bir talebe yoktu. Bu kadar bir hoca yoktu.
Evet.
Parmakla gösterilir birkaç hoca efendi vardı ulema olarak, başka yoktu. Ve medrese kurs olarak diyorum ki bir topraklık vardı, ikincisini biz açtık. İkincisi Ulurmak Nurani oldu.
Allah razı olsun.
Fakat aramızda böyle ufak bir hadise geçti. Hepsini biz Abdurrahman Öksüz hocama borçluyuz. Mustafa Hoca rahmetlik de biz de ona borçluyuz. Bir gün Hoca Efendi'nin ziyaretine vardık. Hoca Efendi dedi ki gel dedi Mustafa Halit gelin dedi. Bakın dedi bu işte bir rahmet varmış ayrılıkta dedi. İki Kur'an kursu, bir Kur'an kursu, dört Kur'an kursu oldu dedi. Bir Nuraniye Havzan Kur'an kursu, iki Karakayış Kur'an kursu, üç Fatih Kur'an kursu, dört Nuraniye Kur'an kursu oldu dedi. Ondan sonra çığ gibi Kur'an kursları yükseldi ve çoğalmaya başladı.
Evet.
Eğer bu Kur'an kursları olmasaydı belki biz sokaklara çıkamayacak bir durumda olacaktık. Bugün otobüslere dahi bindiğimiz zaman bir çocuk eğer bir kursta okumuşsa, bir İmam Hatip talebesi ise ve bir güzel bir din dersi almışsa hemen büyüğünü gördüğünde ayağa kalkıyor. Ama çocuk kursa gitmemiş, hiçbir tarafta okumamış, oturuyor oturağa kalkmıyor. Oğlum sen nerede okuyorsun dediğimizde ben okumuyorumdur. Ha, belli oluyor o zaman.
Evet.
Onun için ilim bizim için son derece ehemmiyetli, son derece önemlidir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında müşrikleri tutup da şey aldıklarında, esir aldıklarında her müşrike on tane kişiye Kur'an'ı öğretirseniz sizi serbest bırakacağız buyuran Resulullah'ın o emirlerine ittiba ederekten biz de gecemizi gündüzümüzü bütün bu yola hasrettik ve hala da devam ediyoruz.
Allah razı olsun.
Şimdi şu anda Gül Dalı diye bir eğitim vakfımız var. Furkan adı Gül Dalı'na çevirdik. Çünkü başka bir Furkan çıktı karşımıza. Onun için Şu anda bir e, yurt yapmak teşebbüsündeyiz Kapı Camisi'nin orada. İnşallah o eseri de yapacağız. Bir de İmam Hatip teşebbüsümüz var. E, TOKİ'ye, Meram TOKİ'ye. Onlara eğer muvafık olursak bahtiyarız.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.
Şu anda sizi aynı zamanda bu çalışmaları yaparken ibadet gibi yaptığınızı görüyorum ve bunu oldukça da dinç görüyorum. İbadet dinci dediğimiz bir kavram var. Maşallah yaşınız yetmişe merdiven dayamış ama hala genç, dinç, dinamik, delikanlı gibi de iştahlı görüyorum. Ben hemen Hacı Ali Kap hocama dönmek istiyorum.
İnşallah.
Maşallah o da gençliğini korumaya devam ediyor.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
E, hocam e, anılarınız, ortak anılarınız neydi?
Şimdi
Talebe yetiştirmek niçin önemli? Kısaca hemen programımızın sonuna geliyoruz.
efendim e, ulema ulema diyor ki e, alimin mürekkebi şehidin kanından daha evladır.
Evet.
Ve buna göre haşrolunacaktır bu alimler. Alim yani e, alim olmasa, ilim olmasa o halk tamamıyla cehalet içerisinde mahvolur gider. Bu bakımdan e, bu çalışmalar yeryüzünün en büyük çalışmalarıdır. En içten gelen, en mükemmel çalışmalarıdır.
Evet.
Bu çalışmalar öyle zannediyorum ki Cenab-ı Hak tarafından çok güzel bir şekilde karşılanmıştır. Ve şu anda da Mustafa Hocam inşallah bunun karşılığını görmektedir ve belki de bize de inşallah şefaat edecektir.
Evet.
Yani biz şefaatini de bekliyoruz. Mustafa Hocam biraz böyle donuk bir adam değildi. <laughs> Mizacında böyle şaka, şakalaşmak vardı.
Hareketliydi.
Böyle efendim güldürmek, gülmek vardı. Hocam bana bir Kırım'dan bir şunu, şu türküyü bir söyleyelim hocam. Kırım'dan çalışmalara giderken Kırım'dan gelirim Kırım'dan, adım da Sinan'dır hey.
Evet.
Gizlenme Nemçelu gizlenme, halin de dumandır hey. Bu türküleri söyler, havada bulut yok, bu ne efendim figandır filan neyse, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok, bu ne figandır.
Evet.
Anı Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor acap nedendir. Bu türküleri böyle söyler, beraber söylerdik, arzu ederdi, söylerdik, hoşumuza giderdi ve birisinde de bir nükte yaptı. Ben ona bir şey anlattım. Şu bir hikaye anlattım. Bu hikayeyi her konuşmasında hatırlarmış, onu ifade ettiydi bana. O hikaye de şu.
Buyur hocam.
E, Hazreti Musa ile konuşmaya, Hazreti Musa Kelimullah olarak Cenab-ı Hak'la konuşmaya giderken bir çobana rastlamış.
Çoban demiş ki ya Musa nereye gidiyorsun? Allah'la konuşmaya gidiyorum demiş. Öyleyse benden selam söyle de yani ben ona karşı bir şey yapamadım. Eşeği meşeği varsa güdüvereyim de beni affetsin demiş. Bu da Hazreti Musa'nın çok taaccübüne gitmiş.
Evet.
<laughs> Ne var ne yok ya Musa dediği zaman Cenab-ı Hak şimdi ya Rabbi bir kuluna rastladım sana selam gönderdi. Eşeği meşeği varsa güdüvereyim de beni affetsin diyor. Affettim onu demiş Cenab-ı Hak şekli. Ben anlatınca bu kafasına takılmış. Mesela bir yerde bir konuşma yapacak değil mi? Bunu bir yere köşe taşı gibi yerleştirirmiş.
Evet.
Rahmetliyle böyle bir anımız falan da var yani.
Evet. Evet. Teşekkür ederim hocam. Şimdi Mehmet Ali Okur Bey'e tekrar dönüyorum. Hocam Mustafa Çukurkavak hocamızla ilgili olmak üzere bir mesajınız var mı? Nedir? Ne söylersiniz?
Tabii bize örnek bir insandı. Çok yönlü bir insandı. Efendim ben şahsen bu kadar eğitim içinde kaldım. Eğitime bu kadar gönüllü, bu kadar vefakar, bu kadar ailesini, çoluk çocuğunu da ihmal edecek kadar çocuklara efendim İslam'ı öğretmek amacıyla kendisini bu işe vakfeden insan ben şahsen görmedim.
Evet.
Ben hayranıydım. Hatta ben Akşehir'den buraya geliş sebebim de Mustafa hocama komşu olmak için geldim. Açık söylüyorum.
Evet.
Bütün ailemin te- hayranıydık yani. Ve ben de şahsen onun yolunda gitmek isterim. Eser bırakmak isterim. Çünkü biz öyle yetiştik.
Evet. Mutlaka bir eser bırakması lazım insanların. Yoksa şu dünyaya insanlar başıboş gelmemiştir.
Hah.
Mutlaka bir eser bırakmalıdır.
Çünkü Allah onlardan razı olsun. Onun gibi ona destek olan Konya esnafından Allah razı olsun. Çünkü Osman, Mustafa hocam hatırlarım.
Evet.
Yanıma fakir birisi geldiği zaman onun elbisesi eğer bir pardüsüsü eskiyse, ayakkabısı eskiyse hemen bana derdi ki git şuraya bunu giydir.
Evet.
Burada esnafa varırdım. Mustafa Çukurkavak hocamın selam var. Bu genci giydireceksin derdim. Vallahi öyle güzel giydirirlerdi ki parayla falan alınmaz o şey.
Evet. Binlerce insanın yetişmesine vesile olmuştur değil mi hocam?
Ha, ha, yani
İhtiyaçlarını ne yapıyor? E, maddi manevi ihtiyaçlarını gideriyor.
her türlü ihtiyacını.
Evet.
Bu da yaratılış hitabı. Bu Kur'an kurslarından mezun olan insanlar burada gördüğü vefakarlığı unutmuyor.
Evet.
Hepimiz şahsen ben o yapılan iyilikleri, bize yapılan her türlü iyiliği fazlasıyla ödemem lazım.
Tabii. Daha fazla çalışmalar yapmak lazım.
Hem maddi hem manevi onların yaptığını biz de tabii kendi sahamızda, kendi mesleğimizle ilgili bir hizmet yapmamız lazım, eser bırakmamız lazım.
Evet. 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 Tamam.
Biz şahsen Bu hocamın bu faaliyetlerinden dolayı kendisine rahmet diliyorum. Allah gani gani rahmet etsin. Mahşerde beraber buluştursun inşallah hepimizi.
Amin. Ben hemen e, Halit Zıvlak hocama dönmek istiyorum. Hocam programımızın sonuna geldik. Vefatını kısaca anlatıp ondan sonra teberrüken bir Kur'an-ı Kerim tilavetiyle inşallah programımızı da kapatmış olalım. Buyurun.
Ben şunu temenni ederim. Cenab-ı Allah Süleyman Özkafa gibi, Fahrettin Hoca gibi ve Çukurkavak hocalar gibi rahmetlik arkadaşların yerlerinin boş kalmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ederim bir.
Boş kalmamasını değil mi?
İkincisi boş kalmamasını Cenab-ı Hak'tan temenni ederim ve bu millet de onların yerlerinin dolması için çocuklarını okutmasını arzu ederim. Kur'an kurslarında, İmam Hatip ve Kur'an kurslarında evet okutmalarını arzu ederim.
İmam Hatiplere, Kur'an kurslarına mutlaka göndermeleri gerekiyor. Evet, dini eğitim mutlaka alsınlar. Ve
Evet, dini eğitimi mutlaka almaları gerekir.
evet, yirmi dört Kasım iki bin bir yılında vefat ediyor.
Ben bir haber geldi bana, daha evvel ziyaretine gelip gidiyorduk Hoca Efendi'nin.
Ee, nasıl vefat etti hocam? Evet.
Haber dediler ki Mustafa Çukurkavak vefat etmiş. Beni aldılar evden. Geldik. Mustafa Çukurkavak'ı aldık, yıkamaya başladık ve yıkadık. Cemaat geldi. Cemaatla birlikte Üçler Mezarlığı'na defnettik.
altmış dört yaşında vefat ediyor.
Evet, altmış dört yaşında Fahrettin Can Hoca ile beraber yıkadık. Bir hayli cemaati vardı, kalabalık. Üçlere defnettik ve hatta yerini hocam tespit edelim diye çocukları gelmiş. Çok güzel bir yere denk geldi yolun kenarında. Oraya defnettik üçlere.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Çünkü Allah kanı kan rahmet eylesin.
Öğretmenler Günü yirmi dört Kasım değil mi?
Evet, bir öğretmenler gününde
Hocalarımız
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
ya.
Hocam e, buyurun bir Kur'an-ı Kerim tilavetiyle de programımızı kapatmış olalım.
Kısa mı olsun şöyle kısa.
Kısa, kısa bir e, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle efendim okuyalım hocam inşallah.
Vettini okuyuverelim istersen. Vettini okuyuverelim. Hadi aldım.
Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini ve zeytuni ve turi sinin ve hâzel beledil emin. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ آمنا بالله صدق الله ربنا المعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Değerli izleyicilerimiz, Bir İz Bırakanlar programının daha sonuna geldik. Bugün Konya'mızın manevi mimarlarından Fatih Kültür ve Eğitim Vakfı'nın banilerinden eşsiz insan, binlerce öğrenci yetiştiren büyük insan Mustafa Çukurkavak hocamızı andık. Misafirlerimiz Halit Zıvlak hocamız, Hacı Ali Kapbey hocamız ve Mehmet Ali Okur beylerdi. Kendilerine programımıza katılmaları dolayısıyla tekrar teşekkür ediyoruz. Alimin ölümü, alemin ölümü gibidir diyor ve bir başka İz Bırakanlar programında görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyoruz.